Ee, bu videomuzda yine görsellerle tanışmaya devam ediyoruz. Ee, bu videomuzda horizontal ve stack e, görselleriyle tanışacağız. Ee, şimdi hemen salary'mizi yine atalım. Bir, bir e, measure'a ihtiyacımız var. Bir de job I D iyi görünüyor. Aynen böyle daha az olan bir şeye ihtiyacımız var. Tamam, şimdi oldu. Ee, şimdi horizontal olan kısma gelelim. Show me. Bakın burada show me'de zaten ilk e, arayüzle tanışmamız esnasında show me'den bahsetmiştik. Burada show me'de bakın horizontal bars şeklinde bir e, seçeneğimiz var. İşte tıklayalım. Bakın burada e, şöyle dimension'ı isterseniz bir kaldırayım. Şöyle salary yazsam. Aynen. Şimdi horizontal şeklinde e, maaşları yazdı. Peki bir dimension attığımız zaman şöyle yukarı doğru bakın. E, dikey bir görünüm elde ettik. Şöyle gösterebilirim. Mesela account'un sekiz bin üç yüzmüş maaşı işte. Başka şunların tam olarak kodlarının e, neye karşılık olduğunu bilmiyorum ama mesela I T programming var mesela. Bunun maaşı yirmi sekiz bin civarı. Neyse. E, horizontal bir görselle e, tanışmış olduk bu şekilde. E, peki stack dediğimiz şey ne? Ona da bakalım. O da horizontal'ın yanında bir seçenek olarak sunuyor. Bakın for stack bars tray diyor. Tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi e, aslında stack dediğimiz yığılmış şeklinde aslında. E, stack demek yığın demek. E, ing takısından dolayı yığılmış gibi. E, Türkçe'de düşünebiliriz. E, gördüğünüz gibi böyle bir e, şey var. Yani tüm dimension verileri böyle bir sanki vakumla çekilmiş gibi tek barda gösterip bunu da renklendirebiliyor. E, stack e, şeyin de e, görseli de bu şekilde. E, horizontal'da zaten biraz önce görmüştük. E, tabii bunların hepsi ihtiyaca göre değişecek. Mesela first name'i şuraya attığım zaman ne olabilir? Bakın örneğin kimmiş? David'den ee, bir sales mi acaba? Pazarlama bölümü mü? Job I D için.
Ee, bu da I T programming. Yani iki tane David isminin olduğunu düşünelim. Biri I T programming'de çalışıyor. Diğeri de e, job I D'si pazarlama diye düşünebiliriz. Sales representation mı, öyle bir şey olabilir, bilmiyorum. Ee, yani kısacası horizontal'da, e, stack'ta görseli bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle horizontal'a çeksem tabii şöyle yapmam lazım. Evet. Mesela job I D'de color atsam bakın biraz daha şık bir görsel elde ediyor. Mesela burada renkleri de değiştirebiliriz. Bakın mesela atıyorum şunu rengini bireysel olarak değiştirebiliriz veya otomatik şekilde mesela ee, okey desem şöyle olsa apply desem mesela değişti. Color edit color desem burada renk, renk geçişlerini görebiliyoruz. Yani kısacası e, bu şekilde bu görsellerle oynamak, renklerle aslında ayrı bir sanat e, işi biraz. Görsel e, bakış açınız ne kadar iyiyse o kadar güzel raporlar ortaya çıkar. E, bu video bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.